Efendim neredeyiz? BaysalTV mutfağındayız. Bugün ne yapacağız? Tabii ki yine tavuk var ama tavuk pirzola olarak nitelendirdiğimiz onları kuşbaşı şeklinde doğradım. Bakalım nasıl, ne yapacağız? Ne yapacağım? Ocağı yaktım efendim. Tike şeklinde doğradığım tavuğu tavaya koydum. Havada çok soğuk efendim. Buradan zaten rüzgar geliyor. Doğalgaz borusu. Şey yani fanı mıdır ne diye. Heh, bu şekilde efendim. Bu da Arona'nın eti efendim. Yıkadım şöyle kaç sudan geçirdim. Şöyle tencereye koyuyorum. Evet. Köpeğim Aruşka diyemeyeceğim. Evladım Aruşka'nın. Güzelce birkaç sudan geçirdikten sonra şu şekilde efendim ocağa kapağını da örtelim. Buradan yudum yağ ilave ettik efendim. Biraz karıştıralım. Biraz da efendim <clears throat> tuz ilave ediyoruz. Burada kimyon var. Kimyondan şöyle ilave ediyoruz, serpiyoruz efendim. Pul biberi çok acı ama ben çok az kullanacağım efendim. Şöyle serptik pul biberini. Beyaz tavuk göğsümüzden oluşan etimiz kavruluyor efendim. Şöyle altını da kıstım. Burada da Aruşka'nın maması. Şöyle onu da ne yapacağım? Kuru soğan. Soğanımızı bu şekilde doğradık. Sumak ilave ediyoruz.
Efendim maydanoz söylemiştim. Kardeşim yani kasabın elemanı yanlışlıkla anlamamış. Evet, burada ne var? Soğan, sumak, limon, yağ, domates. Burada efendim sivri biber güzelce şöyle kızardı. Hemen şöyle birini şöyle koyalım. Aa, neden olmuyor ya? Ha, şöyle olsun bari. Ha. Şuradan sivri biberin ay ne kadar güzel kızardı. Şunu da şöyle koyalım efendim. Evet. BaysalTV YouTube kanalımdan, mutfağımdan. Evet efendim. Görüyorsunuz. Bu da Aruşkam'ın, kızımın, köpeğimin canı. Tike tike doğradım. Burada da zaten başta saydım herhalde içinde neler olduğunu. Fazla uzatmaya gerek yok. Siz de böyle yapın efendim. Ama muhakkak ki salata yaparken efendim sumak kullanmayı unutmayın. Sumak her yerde var efendim. Şart değil yani Hatay'da, Antep'te, Urfa'da, Diyarbakır'da her şeyde baharatçı mı diyorlar, ne diyorlar işte. Orada vardır. Alınız efendim. Evet, görüyorsunuz tavuk göğsünü ne hale getirdim efendim. Ya. Evet. Bugünlük BaysalTV mutfağından bu kadar efendim.